Merhaba arkadaşlar, üniversitelerin bahar dönemiyle ilgili açıklamalarını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İki üniversitemizden daha açıklama geldi arkadaşlar. Birinci üniversitemiz Süleyman Demirel Üniversitesi. Baktığımız zaman bahar döneminde hibrit eğitim modeli benimsenecektir. Hibrit eğitim modelimiz bazı derslerimiz uygulamalı olarak verilirken bazı derslerimiz ise online bir şekilde işlenecektir. Uygulama ağırlıklı eğitimin yürütüldüğü fakülteler burada yer almaktadır. Lisansüstü eğitimlerimizin bilgisi burada bulunmaktadır. Hibrit eğitim modeli çerçevesinde yüz yüze dersler yapılacaktır. İkinci üniversitemiz Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi. Duyuruya baktığımız zaman ön lisans, lisans ve lisansüstü programlardaki derslerin uzaktan öğretim imkanları kullanılarak çevrim içi olarak yürütülmesine, eş zamanlı olarak etkinlik desteği sağlanmasına, tıp fakültesi dört, beş ve altıncı sınıf derslerinin salgının koşullarına uygun olarak yeterli sayıda gruba bölünerek yüz yüze yapılmasına, Diş Hekimliği Fakültesi'nin bir, iki ve üçüncü sınıf derslerinin fakültenin yapacağı planlamalar ve salgın koşullarına yönelik alacağı tedbirler doğrultusunda yüz yüze yapılmasına karar verilmiştir. Çevrenizde ilgili üniversitelerde okuyan arkadaşlarınız varsa bu videoyu onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar eğitim alanında farklı içerikler üretmeyi hedefliyoruz. Bu nedenle sesimizi daha çok kişiye duyurabilmek için desteklerinize ihtiyacımız var. Abone olarak yapmış olduğumuz videoları arkadaşlarınıza önererek bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden yapmış olduğunuz desteklerden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da takip edebilirsiniz. Oralarda da anlık paylaşımlar yaparak sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.